Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Manisa Milletvekili Sakine Öz. Buyurunuz Sayın Öz.
Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz yirmi iki sıra sayılı Güneydoğu Avrupa Savunma Bakanları süreci çerçevesinde Koordinasyon Komitesi Anlaşması'nın onaylanmasının uygun bulunmasına dair kanun tasarısının ikinci maddesi üzerinde söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, uluslararası bir düzenlemeyi görüşüyoruz. Bu tasarı yirmi bir Ekim iki bin dokuzda ülkemizde, ara, ülkemizde arasında bulunduğu on bir Güneydoğu Avrupa ülkesi tarafından imzalanan anlaşmanın uygun bulunmasını içermektedir. Hükümete göre bu anlaşma ile Güneydoğu Avrupa Savunma Bakanları süreci üyeliği ve gözlemci statüsünün belirlenmesi amaçlanmaktadır. Sayın milletvekilleri, gelin görün ki ben de arkadaşım gibi Manisalı bir milletvekili olarak Soma'da yaşanan maden yangınının milletin kürsüsünden paylaşmak, sorumlulardan hesap sormak, bugün benim için tüm uluslararası konulardan daha fazla önem, önemli olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Soma ilçemiz hepinizin bildiği üzere bölgemizin ve ülkemizin önemli kömür havzalarındandır. Soma emeğin ocağıdır. Çıkarılan linyit kömürü ülkemizin enerji ihtiyacının karşılanmasında önemli yere sahiptir. Gerek geçmişte gerekse günümüzde bu kömürün çıkarılması ve işlenip elektrik enerjisine dönüştürülmesi aşamasında Soma'dan ve yurdumuzun diğer bölgelerinden gelen yurttaşlarımız burada çalışmaktadır. Özetle Soma emeğin ve enerjinin kalesidir. Öyle ki Soma dışından gelen Kütahya'dan, Balıkesir'den, ta Zonguldak'tan gelen yurttaşlarımız Soma'yı yurt edinip Soma'ya yerleşmiştir. Soma'nın insan ve enerji kaynağı için önemi ortadayken ilçemiz tüm bu önemine karşın işçi güvenliği sorunlarında taşeron belasında adeta başa güreşmektedir. Sayın milletvekilleri, henüz dört gün önce yirmi Ekim Pazar günü Sabıkalı Maden Ocağı'nda yaşanan yeni iş cinayetinin yarattığı tüm sorunlar Soma'da canlılığını korumaktadır. Manisa'mızın Soma ilçesine bağlı Darkale'deki kömür ocağında yaşanan maden faciasında yine yüreğimiz yanmıştır. A K P'nin korumalarını üstlendiği Uyar Madenciliğe ait maden işletmesinde yaşanan son yangında maden işçimiz Yunus Güçlü yaşamını yitirmiş, yirmi yedi işçimiz ise ölümle burun buruna gelmiştir.
İşçimiz Yunus Güçlü'ye Allah'tan rahmet, yakınları ve mesai arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Biz bu madenin elektrik sistemindeki sorunları konusunda hükümetimizi defalarca uyardık. Bu madende sağlıklı bir denetleme istedik ama çözüm hep ertelendi. Bu pazar sabahı elektrik kontağından çıkan yangından yükselen duman, hava bacaları tıkalı olduğu için işçilerimizi ölümle yüz yüze getirmiştir. Devleti yanında göremeyen işçimiz her günü ölüm tehlikesiyle geçirmektedir. Açık konuşalım. Somalı madenimiz, madencimiz canından bezmiştir. Pazar günkü yangının mağduru işçilerimiz deneyimli olmasaydı, kendi olanaklarıyla barikat kurmamış olsalardı, dışarıya çıkamasaydı o yangından nasıl kurtulacaklardı? Bugün nasıl daha acı bir tabloyu görecektik hiç düşündünüz mü? A K P döneminde devlet denetimi bırakmış, A K P'nin Manisa mitinglerine iş baretleriyle, işveren partili olabilir ama o işçilerin partili olup olmadığını bilmiyoruz. İş baretleriyle, yevmiyeyle gitmek zorunda bırakılan işçilerimiz maden kazası olunca devlet şirket ortaklığıyla resmen ölüme terk edilmiştir. İşçinin canı hiçe sayılmış, sesini çıkaranın da ekmeği elinden alınmıştır. Değerli milletvekilleri, iki bin beş yılından beri yaşanan kazalardan sonra arkasını sürekli hükümete yakın güçlere ve A K P'li bir milletvekiline yaslayan bu maden iki bin on birdeki müfettiş raporlarında kapatılmalı denildikten beş gün sonra her nedense çalışmasına, çalışmasını sürdürmüştür. Maden işletmesi ufak cezalarla karını katlamış, iş cinayetlerine ev sahipliği yapmıştır. Bu ölüm çukuru, madenciler tarafından adı budur. Ölüm çukuru, ekmeğini alın teriyle kazanan kardeşlerimizin tüm isyanına, bizim ise meclis kürsüsünden yaptığımız tüm uyarılara rağmen yeterince denetlenmemiştir. Yedi emekçimize mezar olan bu ocakta altmıştan fazla eksik tespit edilmiş müfettiş raporlarına rağmen hiçbir somut önlem alınmamıştır. Sendikalı işçiye de yıldıran bu güvencesiz ortama, taşeron belasına itiraz edenler işten çıkarılmıştır. Çok acı bir tabloyla karşı karşıyayız sayın milletvekilleri. Madende çalışmak istememesine rağmen Altı çocuğuna bakabilmek için ocağa inen Yunus yeryüzüne çıkamamıştır. Bu maden ocağında farklı zamanlarda yaşamını yitiren abi ve kardeşler olmuştur. Ağabeyini toprağa verdikten sonra madende işe başlayan kardeşlerimizin cenazesini küçük kardeşi ve babası toprağa vermiştir. Size hayret ediyorum değerli milletvekilleri. Bu zulme nasıl seyirci kalabiliyorsunuz? A K P Manisa milletvekilleri, siz bu sıralarda nasıl rahat oturabiliyorsunuz? Sayın milletvekilleri, bakın bu zulme karşı biz ne yaptık? Aynı maden ocağında Eylül, Ekim ve Kasım aylarında yaşanan iş cinayetlerine dikkat çekmek, çektik. Bakan Taner Yıldız ile Sayın Faruk Çelik'i derhal göreve çağırdık. on bir Kasım iki bin on ikide aynı madendeki faciada bir işçimizi yitirdik. sekiz işçimiz yaralandı. Olayın hemen ardından bu kez de olduğu gibi maden ocağındaki gittik, maden ocağına gittik. Maden ocağındaki iş ve işçi güvenliği ile ilgili sorunların araştırılması için de meclise önerge verdik. A K P sıraları yine boştu. Kendi cinayetiyle yüzleşemedi. Biz ise ısrarımızı sürdürdük. yirmi beş Şubat'taki maden faciasında bu defa otuz beş yaşındaki işçimiz Harun Tufan'ı yitirdik. Hemen ardından madendeki taşeron işçilerin işçi sağlığını yok sayan boyutlarına dikkat çektik. Yeni bir araştırma önergesi daha verdik. Meclisteki konuşmamızda, konuşmalarımızda madencilerin taşeron çalışma sorunlarını gündeme getirip bu haklı isyanın hesabını sorduk. Manisa'nın A K P'li vekilleri sömürüye yine seyirci kaldı. Biz aylardır uğraşıyoruz. Hükümetin dikkatini bu madendeki işçi isyanına çekiyoruz. Söylemediğimiz söz, göstermediğimiz çözüm yolu kalmadı. Ne var ki madendeki utanç dolu emek düşmanı hükümet şirket ortaklığı kirli boyutlara vardı. Bu yıl Temmuz'da Ramazan ayında maden işçilerimize zorla iftar mesaisi uygulandı. Enerji Bakanı Taner Yıldız işçilerimizin sorunu çözmek için değil, siyasi şov için Soma'daki madende iftara gelecek diye mesaisi biten maden işçilerimiz evlerine dahi gönderilmedi. Bakan Yıldız işçinin talebine duyarsız kaldı. Yorgun olan işçinin madende zorunlu iftar mesaisini sadece seyretti. Mesaisi biten işçiler akşam beşten gece on bire kadar madende tutuldu. Bu zulme ve şova itiraz eden işçilerimiz acımasız tehdit edildi. Sayın milletvekilleri, ülkemizde iş sağlığı adına ne sorun varsa Soma'daki bu madende de var. Sorumlular hesap vermedikçe, hükümet denetimi bırakıp yan gelip yattıkça her gün bir canımız daha korkuyla madene iniyor. Biz direndikçe susan, emek ve ekmek söz konusu olunca kafasını kuma gömen, gömenler her maden faciasında Arazi oluyorlar. Değerli milletvekilleri, meclisimiz bu emek ve adalet mücadelesine duyarsız kalmamalı. Eksik denetimler ve taşeron zulmü son bulmalıdır. Konuyla ilgili meclis araştırma önergelerimiz gündeme alınarak derhal bir komisyon kurulmalıdır. Soma'daki madenin girişinde yazdığı gibi bir avuç kömür için bir ömür veren tüm madencilerimizin emeğini ve dayanışmasını buradan saygıyla selamlıyorum. Hepinize saygılar.
Teşekkür ederiz Sayın Öz.